Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar merhaba. Yine bugün Afyon Emirdağ'dayız. Bir önceki videodaki arkadaşın ikinci kuyusundayız. Buraya da pancar ekecekler. Burada da yine ne mutlu marka 8 kademe pompa var. Diğer pompamız 70 metrede çalışıyor. 72'de çalışıyordu. Buradaki pompamız 50 metrede çalışıyor arkadaşlar. Hani şu anda 265 MF'ye bağladık. Şu görmüş olduğunuz tabancalar yine aynı 0.9'luk springlerden 72 tabanca bağlı arkadaşlar burada. Yani Tanzi görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Pompanın beygir gücü kademe sayısı aynı olduğu için arkadaşlar yine aynı. 32 amperle çalışıyor. Yani pompanın bu rahat çalıştığını gösterir. Normalde 15 kV'lar aşağı yukarı 20 beygirler 33-34 amperdir etiket değeri. Yani biz 31-32 amperle çalışıyor şu anda. Kuyu 150 metre falan, pompa 50'de çalışıyor arkadaşlar. Yine 400 volt 50-52 Hz. MF'leri kuyruk mil arkadaşlar. Tümosanlara göre, diğer marka modellere göre seri. Bizim bu makinalarımız normalde 12-12,5 gazda çalışır ama MF'de 10-10,5 gazda çalışıyor. Panomuz Schneider. Şöyle çektiği akımı da görelim. Evet. 30 amper arkadaşlar çektiği akım. Normal. 30-31 amper normal yani. Panomuzun tamamı Schneider. Aç abi şunu. Evet arkadaşlar, Tanzi'yi görüyorsunuz. Çok güzel çalışıyor yani sistem. Açıklama kısmında numaram var arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.